Evet, sonunda video çekebildim. Melon Savaşı bölüm 38'e hoş geldiniz. 38. Aga birden 38'e kadar. Bölümler tam olarak arkadaşlar 10 sezon olacak. İkinci sezon 70'te bitecek. Yani Melon Savaşı 1000 gibi bitebilir arkadaşlar. Yani ama tahmini yıl bitişi arkadaşlar biliyorsunuz ki şu anlık bilinmiyor. Bilmiyorum 2030, 2029 bilmiyorum o yıllar gibi. Neyse biz o zaman sizi fazla yormayalım, geçelim. Bu arada like atıp abone oldunuz mu? Hedef 25. Neyse tamam. Devam. Başka melon adlarını artık beni durdurmaya şansın yok. Seni ben öldürürsem görürsün. Aa! Bir dakika arkadaşlar. Sonunda ayılmayı başardım. Ordularımı benden alamayacak. He? Orada bir şey var. Ah. Bu acıttı. Ben neden her zamankinden daha naziyim? Bir dakika arkadaşlar. Efendim, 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 efendim derken size bir şey söyleyeceğim. Gidip onu bana getirin. Tamam. 5 dakika sonra olanlar. Devam. Oh, oh, oh. Şuna bak şuna. Melek gibi maşallah oturuyor.
Ne zaman akıllanmayı öğreneceksin? Burada tamir olmaya çalışıyorum. Oh, doğru ya. Unutmuşum. Zaten arkamda hiçbir şey yok. Nasıl yaşıyor? Oğlum o göz mü şuradaki? Ana. Göz. Neyse. Tamam. Zaten sanki o yaşayabilecek. Zaten arkanda. Ha? Nasıl yani? Arkamda mı? Kim? Ne? Demek beni sadece bir Apple Titan için bunu yaptın ha? He? Ha! Oo! Dur lütfen açıklayabilirim. Açıklayacak zaman yok. He? Ha. He? I. He? I. Sen nasıl ölmüyorsun? Gel buraya. Oh. He? Oh. Abacam. Oh. Eh. Artık gidebilir miyim? Tamam. Git. He? Aa, uçuyorum. Olamaz, düşüyorum. Yere geberiyorum. 10 bölüm önce zaten bayağı sıkıntı oldu. Bari bugün sıkıntı yaşamaya ha. Ne diyorsunuz? Ana! Bu direkt şey yapıyordu oğlum, unuttum. Dur tekrar yapayım. Zaten şey yapacağım. Başka bir fight yeri yapacağım.
Evet, videonun uzun olmasının sebebi hep buydu arkadaşlar. Geçen zaten 33. bölümde olduğu gibi. Arkadaşlar bu yüzden aga çok oluyor bölüm. İşte dekorasyonları video içi yaptığım için bu kadar uzun oluyor. Bunun için kusura bakmayın. Çok üzgünüm. Üzgün değilim. Neyse. Vay vay vay. Şuna da bakın. Sen kimsin be? Bana başkan mutasyon melonu derler. İstersen normalde kendimi tanıtayım. Ya şu reklamları buraya bir tane buraya. Ben şimdi videoyu başlatınca da bu Baba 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 baba. Geldim. Reklamlar en sevmediğim şeydir. Bana başkan melon, başkan mutasyona uğramış melon derler. Ama sen bana kısacası mutasyon patronu de. Dememe gerek yok. Zaten çoktan bana bunu sana demişler. Demek öyle he? Bana bunun bedelini ödetecektin. Hop. Durun arkadaşlar, şunu da başlatayım. <coughs> Video açık mı? Açık. Tamam. Aa, bunlar kalmış. Şunları da yapayım. He. Ha. He. Ah. Şimdi ben senin naneyi yedirtmedim mi? Gel buraya. Pardon. Gel bakalım. Oh.
Hop. Ugh. Sen gerçekten hiçbir şeyden anlamıyorsun. Söyleyeyim. Aklında kalsın diye. Hıyarlığı kafana takmış. Hı? Senin gemini mahvettim oğlum. He? Oo. Demek öyle ha? Beni boşuna güçsüz yere kullandın. 3D melonlar mı? Durun arkadaşlar, şunları da koy. İnşallah videodadır. Evet, videoda. Yani hemen de reklam işareti vererek direkt reklamı basıyor. Böyle bir şey olabilir mi be? Bu arada arkadaşlar yeni karakterler DJ'yi geldi. Nasıl fikir? Dur şundan Melon Destroyer'dan da koyalım birazcık. Melon Destroyer. Oyunsuzdu. Da da da. Da. Evet, umarım bunu özlemişsindir. Katliam tuzağı. Hiç de özlemedim. O zaman bir Işık çok parlak. Ve git. Oo. Direkt bir demeden saldırın. İki. Seni küplere bindireceğim. Ve oh. Hoba. Hadi bakalım. Devamını göndermene gerek yok. Taktik, taktik yok. Bam. Hı. Ih. Hı. Hı. Ih. Ih. Hayır. Oğlum bu ayakta hala ayakta. Oğlum herkes ölmüştü. Oo. Büyük savaş o zaman başlıyor ha. Hem de ne kadar büyük bir savaş anlatamam. O zaman anlatmayı öğreneceksin. Çek beni. Aa! O zaman büyük savaş başlayacak ha. Hem de ne kadar büyük bir savaş. Anlatamam. Hey, bunu kaç kere söyleyeceksin? İki. İki oldu. Ah, neyse. Bir kara delikte savaş mümkün mü? Tüm titanların burada olması gerekmiyor muydu? Gerekiyordu ama seni yalnız bıraktılar. Bir daha geri dönmeyecekler. Sen öyle san.
Şuradan bir kaçsam günümü göstereceğim. Hem de şu an. Şu an nasıl günümü gösterebilirsin ki? Şu an hiç çıkamaz bir durumdasın. Ha? Çıkamam ama çıkarttırırım. Hı. Bir dakika. Hı. O zaman büyük savaş başlıyor. Evet. Bu bölümün de sonuna geldiğimize göre görüşürüz ve bay bay. Bu arada bu partlı bölüm, haberiniz olsun. Neyse. Görüşürüz ve bay bay.